Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda çıkımını çektiğimiz bıldırcınların nasıl bakılacağını, yani yavru bıldırcınların nasıl bakılacağını anlatacağım arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, bugün bıldırcınlarımın ikinci günleri. Arkadaşlar ben şöyle eski bir buzdolabı, mini buzdolabının içinde bakıyorum. Kapağı açık, şu anda yaz mevsiminde olduğumuz için, hava sıcak olduğu için kapağı açık duruyor. Küçük de bir ampul yaktım şöyle. Akşamlar soğuk olmasın diye. Evet arkadaşlar, oldukça küçükler. Yani şöyle minicikler. Göstermem gerekirse parmağım kadarlar. Arkadaşlar bunlarda ben civciv yemi kullanıyorum. Toz civciv yemi. Şöyle. Bir tane 70 wattlık ampul. Şöyle bir dalla tutturdum buraya. Sürekli yanık kalıyor arkadaşlar. Termostat falan yok. Hani termostat da var da kışın kullanıyorum onu. Arkadaşlar şöyle muhabbet kuşu suluğu, gagalı suluk veya şöyle normal düz suluktan olabilir arkadaşlar. Bundan kullanmanızı tavsiye ederim. Öbürkünün içine çünkü düşüyorlar ve boğuluyorlar. Islanınca zaten ölüyorlar. Islanmalarını istemiyoruz. Ben daha önce onu koymuştum arkadaşlar. İki tanesi boğularak öldü. O yüzden bir abimiz bunu böyle muhabbet kuşu suluğu koy demişti. Ondan için bunları koydum. 100 tane falan var arkadaşlar burada bıldırcın. Az geleceği için 5 tane falan suluk koydum. Şöyle 2, 4, 5 tane. Benim muhabbet kuşlarımda olduğu için sultan papağanı falan, onlardan artan suluklar vardı. Onları koydum. Arkadaşlar bunlar Ukrayna. Biraz iri bıldırcınlar. Yavruları da iri yani. Benim kendi şöyle kırma bıldırcınlarımdan da var. Böyle. Onlar biraz daha küçük onlara göre. Gayet iyiler şu anda. İnşallah daha fazla ölmezler. Şöyle uyuyorlar arkadaşlar. Ayaklarını biraz uzatmışlar. Bakın şunlara bak. Ölü sanıyorum ama rahat uyuyorlar bayağı. Böyle üst üste çıkmışlar bak suluğun arkasına. Arkadaşlar civciv yemini eleyerek kullanırsanız daha iyi olur. Ben elemedim. Şöyle dirisi kaldı arkadaşlar. Tozunu yediler. Arada onları böyle bir temizliyorum. Tozundan tekrar döküyorum.
Altı telli sistemler falan da var arkadaşlar da onu ben pek tavsiye etmiyorum. Yani yapanlar da var, saygı duyuyorum ama ayakları sıkışıyor. Ben denemiştim, hep ayakları sıkıştı. Altına bez tarzı bir şey serdim. Büyüyünce de sıkışıyor ayakları, sürekli ayakları sıkıştı. Ben telimi yanlış kullandım bilmiyorum ama böyle altına bir eski bez tarzı veya çarşaf tarzı bir şey serdim. Kestim tam buraya göre. Ayakları kaymasın diye yaptım. Yoksa şu plastik kaydırıyor ayakları, böyle açılıyor. Sonra iyileşmiyorlar. Üstüne de yem serpeledim. Ayakları kaymıyor şimdi. İyi, her gün değiştiriyorum altını arkadaşlar. Koku da yapmıyor yani. Bakın arkadaşlar şuna bakın, yatışa bakın. Ayakları uzatmış. Koku yapmıyor. Yani arkadaşlar bıldırcınlarda ben 150 yumurta koymuştum. 100 tane falan çıktı. Yine iyi çıktı yani. 40 tanesi falan boş çıkmış zaten, 120 yumurtadan 100 tanesi çıktı. 40 tanesi boşmuş. Arkadaşlar böyle bıldırcınlar rahat uyuyorlar. İlk hafta arkadaşlar ısımız 36, 35 derece, 34 derece olabilir. Sonra 2 gün sonra 30'lara falan düşürün. 2-3 gün sonra yani 4-5 günlük olunca 28'lere, 27'lere düşürün. Bir haftalık olunca da 20, 23, 24 derecelere düşürebilirsiniz arkadaşlar ısını. Zaten bir haftalık olduktan sonra 7-8 günlük olduktan sonra normal dışarı çıkartabilirsiniz. Ana kucağında durmasına gerek yok yazın. Kışın ise 15 gün falan anca kucağına tutun. 20 dereceye düşürdükten sonra 20-25 derecelerde bir 15 gün tutun. Dışarıda ölebilirler kışın hava soğuk olunca. Yazın bir hafta tuttuktan sonra ana kucağında dışarı çıkarabilirsiniz. Bu hala ampulden dışarı çıkarabilirsiniz. Zaten çok çabuk büyüyüp yumurtlayan bir hayvan. 3-4 günde zaten ölmediklerinden sonra 4-5 gün ölmezlerse ondan sonra ölmeyeceklerdir. 40-45 gün veya 50 günle maksimum 60 günde yumurtlayan hayvanlar. Ben bu yumurtaları birinden getirmiştim. Kendimden de var içinde. Gayet iyi çıkım aldım yani. Böyle arkadaşlar. Ha arkadaşlar bir de şu var. Ben sularına şeker katıyorum veya pekmez. Çünkü içinin temizlenmesi gerekiyor. Hani ishal olmaları gerekiyor. Ben bu suluklara bir çay kaşığı şeker atıyorum arkadaşlar. Bunlara.
Gayet yeterli geliyor. 2-3 gün kullandıktan sonra kullanmıyorum arkadaşlar. Normal su veriyorum. Arkadaşlar 40 günlük olasıya kadar, ilk yumurtalarını veresiye kadar civciv yemiyle besleyin arkadaşlar. Yani yumurta veriminizin yüksek olmasını istiyorsanız civciv yemiyle besleyin ilk yumurtasını verene kadar. Ondan sonra yani yumurta yemi verebilirsiniz. Yumurta yeminde arkadaşlar herkes palet yem veriyor ama palet yem bence bıldırcınlara büyük geliyor. Granül yem var. Yumurta yemi granül. Paletten böyle yarım yarım gibi arkadaşlar, küçük. Biraz küçük buğday gibi. Onları verin bence. Buğday, mısır filan vermeyin arkadaşlar bıldırcınlara. Aç kalırsa yer ama yumurta veriminiz, et veriminiz düşer. Yumurta yemi veya etlik yem verebilirsiniz arkadaşlar bıldırcınlara. Ben keseceğim bıldırcınlara etlik yem veriyorum erkeklere. Dişli onlara da yumurta yemi karıştırıyorum etlik yemle arkadaşlar. Arada bir civciv yemi takviyesi yapın arkadaşlar. Bıldırcınlar yumurtladık, yumurta yemi verirken arada bir bıldırcın yemi takviyesi yapın. Yani bıldırcınlar zayıflıyor. Böyle güçsüz düşmesin arkadaşlar. Bıldırcın yeminin kalorisi, vitaminleri daha yüksek olduğu için, protein daha yüksek olduğu için yani bıldırcınlara iyi gelecektir. Arada verin. Arkadaşlar bıldırcına ot verme diyorlar, yumurtamaz diyorlar ama ben semizotu vardı bahçemizde, onlardan falan koparıp veriyorum. Gayet iyi yumurtuyorlar yani, sıkıntı yok. Belki başka ot verirsek yumurtamayabilirler ama haftada bir iki kere veriyorum yani. Solucan falan da atıyorum arkadaşlar, toprak solucanı. Onlar da gayet iyi yiyorlar. Yani bıldırcınlara ot falan verebilirsiniz arkadaşlar. Aslında bunlara ilk çıkınca toz yem de verebilirsiniz arkadaşlar veya bunu eleyebilirsiniz de. Ben gerek duymadım, sık sık böyle şöyle sallıyorum arkadaşlar. Şöyle döküyorum yere. Tozunu yiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz.